Kenara at. Yesin mi?
Gel, gel.
Bu yana gel.
Gel gel gel.
Gel.
Gel at yere, yere at yesin.
Yere at.
Yere at, elinden tutar.
At yiyor mu?
Yemeyecek ki, tatlı yemez ki köpekler. Dur dur, yedi. Yiyor mu?
Aldı ağzından biraz ya.
Anneciğim görüyor musun? Bir tanem gördü
Koçum.
Yedi mi Kenan?
mü?
Yedi mi?
Yok, tadına baktı bir ama.
O zaman atma.
Atma, yok.
Ekmek vardı ya.
Tatlı yemez ya. Tatlı yemez.
Gelemedim oradan. Dur şimdi ben ekmek koydum.
Yiyecek galiba.
Anneciğim gördün mü? Bize yol gösteriyor. Çok tatlı.
Koçum gel.
Kenan yapma.
Gel gel.
Kenan etme Kenan.
<laughs> Ya ya.
Bilmiyoruz, tanımıyoruz. Al. Al.
Al ekmek ver.
Al ekmek.
Gel.
Al ekmek.
Ekmek yer misin?
Ya etimiz yok ya. Anneciğim o et istiyor biliyor musun kuzum?
Al.
Al al gel gel.
Gel oğlum. Gel oğlum al.
Atıver Kenan, atıver, elini sürme.
Gel.
Çocuğu ben falan ellensin.
Ne oldu?
Yok, keki yiyecek.
Yedi mi?
Keki yiyor.
Aa, keki yedi. Görüyor musun sen sevdi. Demek ki herkesten her şeyi yemiyor. Anneciğim görüyor musun?
Bakıyor, bakıyor.
Herkesten her şeyi yemiyor. Baban onu sevdiği için o anladı ki tamam zarar vermeyecekler bana, o yüzden yedi.
Evet.
Ya.
Al sana bir tane daha kek.
Al bir tane ödül sana.
Al.
Ya. Ya. Aa,
<laughs>
annem gördün mü?
Yedi mi, yedi mi?
Direkt ağzından al.
Evet, tabii.
Hadi ye.
Tabii, yer onu. O yer onu.
Hı.
Hadi.
Anne onun tepetliği var.
Neleri var?
Köpek.
Tepetliği.
Köpek.
O ne ya?
Anne.
Tepik.
Kiprik mi?
Hı hı.
Evet, köpeklerin de kipriği var. Kipriği var, kaşı var, burnu, ağzı, her şeyi onların.
Koçum biz gidiyoruz. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Ekmek yiyeceğim şuraya.
Hadi.
Dönüşte buradaysan görüşürüz, tamam mı?
Ya şimdi gelecek mi acaba arkamızca? Ya geliyor ya.
Atma, atma, gitti.
Ya kıyamam ya. Bir bak bak geliyor.
Ama sen orada kal.
Hadi geri dön.
Allah Allah. Bizi böyle bu köpekler böyle.
Aynadan göster, aynadan.
Ya geliyor ya.
Aynadan, aynadan.
Ya geliyor. Hadi geri dön.
Bak buralarda ot var ama köpekten var.
Allah Allah, yazık ya.
Bence biz böyle buraları bir yere yerleşelim.
Kenan köpek bizi koyma ya.
Ya bir şey olmaz.
<laughs>
Kapağı uçarı uçarı.
Hayır be.
Yok Kenan yok. Hadi devam et. Devam et ya. Ne köpek?
Yok, burasının alan da iyiydi.
Ya yok ya, köpekle ben duramam, korkuyorum.
Güzel.
Arabada bakma yine böyle.
Bay bay.
Saldırırsa ne yapacağım?
Şimdi gelir.
Ya gökyüzünün rengine bakar mısın bulutlara?
Koşuyor ya. Koşuyor arkamızdan, günah ya, ben üzülüyorum ha köpek.
Geliyor mu?
Bunda da bir hayır var Allah'ım. Kurban oldum Allah ki bize sanki gitme gibi diye.
Ya nasıl at gibi gidiyor? Nasıl at gibi gidiyor? Hadi geri dön.
Dönermişsin bizim önümüz ki.
Ya geliyor. <laughs> Hadi diyor buradan geri dön.
Biz buradan aşağı nereye gideceğiz?
Yavaş, kuyu var burada. Gitmeyelim mi buradan da? Ya diyor ki gitme diyor.
Ya seni var ya.
Bak aşağısı çok kötü.
Vallahi gitme diye bak bizim önümüzü kesiyor.
Geri dönelim. Hadi ya geri dönelim. Burası çok korkulu. Tehlikeli. Geri mi dönelim?
Şöyle yapalım.
Allah Allah bizi gezdirmedi ki.
<laughs> Ama aşağısı var ya, aşağısı şey
Vallahi gezdirmedi.
Gitsek ki çıkamayız.
Kenan kuyuya burası mı?
kum. Çıkamayız, evet. Tamam, geri dönüyoruz.
Gitsek çıkamayız.
Sanki bizi kesti önümüzü ki gitme diyor. Değil mi?
Vallahi gitme diye.
Evet.
Gitme diyor bize.
Tehlike var diye gitme diye vallahi.
Hadi gel. Gel evine. Hadi gel.
Amcaya satalım köpeği. Yoksa biz bununla yaşarız.
<laughs> Çok tatlı ya.
Hadi.
Çok tatlı ya.
Bak bak yavaş kenara vurarsın.
Koçum. Seviyorum ya ben hayvanı. Bir de temiz.
Köpekler seni idare.
Bir de temiz hayvan, güzel.
Geldi buradan geldi şimdi ya.
Böyle yerim olsa ben bakarım burada.
Adam sahibi var baksana. Köpeği alsın adam.
Şuradaki yerde mi durmuştuk biz? Yok şurada.
Bu mu? Bunun mu yeri? Yok ya, bu bayağı bizle geldi.
Yok yok, değil değil. Diğeri değil, diğeri değil. Ekmek verdiğimiz yer vardı ya.
Evet şimdi orada. Bakalım yavaş git, ekmeği yiyecek mi? Ekmek de yerde kaldı. Üstünden araba geçer.
Kuşlar ya.
Kuşlar yer.
Hadi ye, ekmeği ye. Bakalım yiyecek mi? Bak gitti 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 yemeye. Gördün mü? Hadi yemedi ya.
Keki alsaydın.
Yemedi ya.
Kenan yemezse başka hayvanlar yer.
Tamam, yer yer başka hayvanlar yer. Önemli değil.
Aslında mancar dikmiş bunlara.
Ya. Devam et.
Yapmaya benim badası at. At kadar.
Bir sağa geçiyor, bir sola geçiyor. Şimdi solla gidiyor değil mi? Senin tarafta geliyor.
Evet. Benim taraftan geliyor.
Evet.
Aynadan gösteririz.
Evet. Anneciğim sevdin değil mi? Güzel köpek. Değil mi anne? Bize yol gösteriyor, görüyor musun?
Adam kendi bahçesinde kaygaç bile götürmüş. Çocukları kaydırmaya.
Evet.
Ya.
Güzel köpek değil mi anne?
Güzel.
Evet.
Aslında güzel değil.
Bence onun evine geldik artık, az kaldı.
Efendim?
Aslında güzel değil, aslında güzel.
Kenan bizi misafirliğe götürüyor bu.
Aslında güzel değil, aslında güzel değil mi?
Evet. Hemen meyve yemiyor. O güzel değil, o güzel.
Amcaya verelim köpeği. Kenan.
Tamam, o belki gelmez artık. Yani. Ben amcayı mı çağıracağım?
Hı.
Amca çağırdım vallahi.
Tamam.
Gel. Diyen köpek geliyor bizim arka. Burada mıydı?
Hı hı.
Burası mıydı?
Ha? Bekle Kenan alsın amca. Boyun.
Söylesene Kenan. Gitti, gitti mi? Yer evine mi gitti?
Burada burada.
La gitme la gitme. Kapağı.